İyi akşamlar sevgili seyirciler.
Bugünkü haberlerimiz çok garip.
Siz ona bakmayın, ne garibi be.
Ne yani, bana laf mı sokuyorsun?
Yok arkadaşlar yok. Garip hiçbir şey yok.
Tamam o zaman gelsin görüntüler. İşte sayın seyirciler, Cartoon Cat Among Us'a dönüştü.
İyi de görüntüyü alsanız önümden, ben gözükmüyorum.
Gözükme zaten, millet ne yapsın seni?
Ne var bunda şaşıracak?
Among Us oldu diyorum, Among Us, duymuyor musun?
Karton Cat'in girmediği hal mi kaldı? Şu görüntüyü alın önümden.
Almayın almayın, yeter, sıkıldım ben bu Tom'dan.
Ne kadar ayıp bir şey.
Hiç de ayıp değil, tamam mı? Hay Allah, deviremedim. Bir dakika.
Arkadaşlar stüdyo işler bayağı karıştı. Bakalım burada durumlar nasıl? Oo, çilekli cheesecake. Vallahi ben olsam ben de bayılırdım ben. Ay ne çok ben dedim ya. Pardon arkadaşlar. Bir dakika ya. Şu bardağın içinde ne olduğunu anlayan var mı? Lütfen bana yorumlarda yazar mısınız? Hala bilmiyorum. Yazık bana. Bakalım ev halkı neler yapıyorlar. Oo, Angela ile Becca. Beraber salıncakta sallanıyorlar. Ne kadar da güzel eğleniyorlar. Tabii benim karnı doydu. Şimdi arkadaşlarına bakmaya gidiyor. Tom da burada. Ginger'la Hank da derin derin sohbet ediyor. Elinden bir kağıt çıkarttı. Hank'a verdi ve o da çok sevindi. Aldı cebine koydu. Yalnız Hank'ın kıyafeti çok ilginç değil mi? Bakalım burada neler var. Aa, arabanın içinden siyah bir şey bakıyor. O da ne? Ay bunu hemen gidip Tom'a yetiştirmem lazım. Tom neredesin? Heh, buldum seni. Biliyor musun sizin otobüsün içinde bir şey var.
Bizim eşyalarımızdır, merak etmeyin.
Yok yok ama gözleri vardı, açıp kapatıyordu.
Allah Allah, otobüs kilitli, ne olabilir ki?
Ay ben bilmiyorum vallahi, hemen gidip bir baksan.
Sizi mi kıracağım, gidiyorum o zaman.
Tom işte bak, karaltı orada, gördün mü? Ay Tom da çok üzüldü görünce. Şimdi arkadaşlarıma nasıl söyleyeceğim bu durumu diye düşünüyor. Kim acaba o? Bir daha baksak. Vallahi benim benzettiğim birisi var ama. Tom sence kim olabilir?
Ben gideyim de onu otobüsten indireyim.
Korkmayacak mısın peki? Tanımadığın bilmediğin bir şey.
Merak etmeyin, ben cesaretli bir kediyim.
Peki tamam, dikkatli ol o zaman. Ha bir dakika, yanına da beni al.
Siz oyuna gelebiliyor musunuz?
Aha, ay yok yani beni derken senin arkadaşın olan ben demek istemiştim.
Tamam tamam anladım. İzleyin beni.
Yalnız senin esprin de süperdi.
Ama ben espri yapmadım ki, beni izleyin dedim.
Ay yok arkadaşlar, biz çıkamayacağız bu işin içinden. Tamam tamam, kapatıyorum. Heh, ben de geldi işte. Ama şimdi yıkanmayı düşünmenin zamanı mıydı? Karda ne kadar güzel yağıyor. Ya otobüsteki o şey kaçar giderse ve biz göremezsek? Peki tamam, hadi önce banyonuzu yapın. Ama ben daha fazla dayanamayacağım. İşte kendisi gözükmüyor ama kornayı da çalmaya başladı. Her neyse çık artık dışarı. Meraktan çatlayacağız vallahi. Bu arada Angela ile Becca da oyunlarını bitirmişler. Becca'nın da karnı acıkmış. Hemen onu doyuralım. Bu arada gördüğünüz gibi herkesin uykusu geldi. Hay Allah, ben de uyuyakalmış. Tamam Angela. Hadi sana da iyi uykular. Tabii ki Hank'a da. Bakalım Tom nerelerde? Heh Tom, hadi. Bak gördün mü, kornayı çalıyor işte. Çıkar otobüsten artık şu gözüken şeyi. Hayır, bu tarafa gelmen gerekiyor. Ay Tom gideli bayağı uzun süre oldu. Nerede kaldı acaba? Heh geldi. O da ne? Otobüsteki o şey. Karton Cat Among Us muymuş? Yani Among Us Karton Cat mi olmuş? Ay her neyse işte. Ay Karton Cat, girmediğin kılık. Yapmadığın şaka kalmadı yani. Tom, şimdi bu Karton Cat Among Us oldu ya. Kapıyı açık bıraktın eve girerken. Ya o da dalarsa ne olacak?
Ay unuttum, doğru söylüyorsunuz.
Ne yapacaksın peki?
Bir dakika bir dakika, hemen beni bulmam lazım.
Biz biliyoruz onun nerede olduğunu. O uyuyakaldı ki.
Ay görüyor musunuz, şimdi ne yapacağım ben? Onun uykusu çok ağırdır, uyanmaz ki.
Peki evde şöyle sihirli değnektir, iksirdir, bir şeyler yok mu?
Bir de oynadığımız oyunda Angela kazanmıştı. Çok zekisiniz vallahi he.
Teşekkür ederiz Tom. Bakalım buzdolabında. Evet işte buradaymış. Hemen onu Tom'a götürelim. İşte Tom, iksiri getirdik. Hii, kartonketler kaç tane olmuş öyle? Dur dur, hemen gitme. Başarabilirsin Tom. İyi tamam, hadi sen git o zaman. Tamam git dedik ya. 3, 2, 1 ve bütün iksirler gelsin. İşte gördüğünüz gibi Among Us'ların hepsini gönderdik. Elimize sağlık. Bu arada da otobüsümüz gelmiş. Hadi alışverişe. Uykusu ağır olan ben hemen de nasıl da uyandı. Bakalım neler alıyoruz. Kivi. Rengarenk kalemler. Bahçedeki uydu süslerimiz. Tokmaklar ve altınlar. Evet, Tom çok mutlu şu anda. Ve işte gördüğünüz gibi oyuncak ayısıyla gayet güzel oynuyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.